Ben operatör doktor Ümit Mercan. Şanlıurfa Mehmet Akif İlhan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde de genel cerrah ve cerrah onkoloji yani kanser cerrahisi uzmanı olarak halihazırda görev yapmaktayım. E, hastamız altmış yedi yaşında Ahmet Bulut. E, kaşıntı, halsizlik, kilo kaybı ve sarılık şikayetiyle Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne başvurmuştu. Ve oradaki genel cerrah uzmanımızın e, titiz bir araştırma sonucunda kanserden şüphelenerek tarafımıza yönlendirildi. Hastayı muayene ettiğimizde ciddi bir sarılığın olduğunu, sarılık değerlerinin yükseldiğini gördük. Ve bu tip şikayetlerle gelen hastaların kesinlikle bir ileri merkeze ve sağlık kuruluşlarına başvurması gereklidir. Çünkü ciddi kanser riski oluşturmakta ve bu bölgenin kanserleri sarılıkla ve kilo kaybıyla ve karın ağrısıyla kendini belli etmekte. Daha sonra hastanemize yaptırdığımız M R ve e, tomografi sonuçlarında e, hastamızda safra kanalını tıkayan e, bir lezyon olduğunu gördük. E, halihazırda şu an başhekimin yardımcısı görevini üstlenen e, Sayın Operatör Doktor Esat Taylan Uğurlu tarafından yapılan E R C P işlemi sonucunda, ki E R C P işlemi ağızdan kameralı bir hortumla safra yollarının incelendiği bir tetkik. Ve bu tetkik sonucunda safra yoluna tama yakın tıkayan ve geçişe izin vermeyen bir kitle olduğunu gördük. E, bunun üzerine de hastamızdan e, sarılık değerlerini düşürmek için karaciğerinden dışarıdan bir kateter takarak karaciğeri rahatlattıktan sonra titiz bir e, ameliyat sürecinden sonra tomografiyle birlikte hastanın ameliyat edilebilir bir aşamada olduğunu da değerlendirdikten sonra hastamızı ameliyata aldık. E, bu kompleks cerrahi için e, kısa bile sayılabilecek bir sürede, yaklaşık dört buçuk beş saat gibi sürede hastamıza laparoskopik yardımla Whipple cerrahisini uygulamayı başardık. Hastamız bir günlük bir yoğun bakım sürecinden sonra e, sağlıklı bir şekilde odasına servis alabildik. Hastamıza birinci gün oral alımını açtık. Hastamıza kademeli oral gıda alımı başlandı ve tolere etti. Ve hastamızı altı gün gibi kısa bir süre içerisinde sağlıklı bir şekilde buradan taburcu etmeyi başardık. Hastalarımızın bizleri tercih etmesi, hastanemize başvurması durumunda da elimizden geleni kendileri için yapmaya da hazır olduğumuzu belirtmek isterim.